Hayfene Element serisiyle şakşuka tarifi. Patlıcanın en çok yakıştığı tariflerden biri olan şakşukayı Hayfene Elementler serisinden 5. elementle yaptık. Deneyen herkes tarifini isteyecek. Şakşuka tarifi için malzemeler: 2 orta boy soğan, 5 adet yeşil biber, 4 orta boy patlıcan, 3 domates, 4 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay bardağı su. Patlıcanların sap kısımlarını kestikten sonra alacalı şekilde kabuklarını soyuyoruz. Toplamda her patlıcana 3 kesik atarak 3 çizginin kalmasını sağlıyoruz. Bu işlemi tüm patlıcanlara uyguluyoruz. Patlıcanların kararmalarını önlemek için elimizi çabuk tutarak önce 2'ye, sonra her bir parçayı 3'e bölüp küp şeklinde doğruyoruz. Doğradığımız patlıcan dilimlerinin fazla acısını almak ve kararmalarını engellemek için tuzlu suya atıp en az 10 dakika bekletiyoruz. Patlıcanları suya ilave ettikten sonra iyice karıştırmayı ihmal etmeyin. Acısını aldığımız patlıcanları temiz bir mutfak havlusuna aktararak iyice kuruluyoruz. Patlıcanların kızartma aşamasında yağ sıçratmasını önlemek için suyunu iyice arındırdığınızdan emin olun. Eğer temiz bir mutfak havlunuz veya beziniz yoksa havlu kağıt da kullanabilirsiniz. İyice kurulayıp suyundan arındırdığımız patlıcanları kızartmalık yağ eklediğimiz tavaya iki parça halinde ilave ediyoruz. Tavanın boyutu ne kadar büyük olursa olsun tek seferde tüm patlıcanları ilave etmeniz patlıcanların yağ çekmesine sebep olacaktır. Bu tarifteki ölçülere göre patlıcanı iki aşamada kızartmak en güzel sonucu verecek. Yüksek ateşte iyice kızarttığınız patlıcanları ara ara karıştırmayı unutmayın. Bu işlem patlıcanın her tarafının eşit kızarması için önemli. Kızaran patlıcanları bir kevgir yardımıyla yağını iyice süzdükten sonra kağıt havlu serdiğiniz bir servis tabağına aktarın. Biz patlıcanların sosunu yapana kadar patlıcanların yağı iyice süzülmüş olacak. Kuru soğanları önce ortadan ikiye, sonra her bir parçayı yarım ay şeklinde piyazlık olarak doğrayın. Yıkayıp çekirdeklerinden ayıkladığınız yeşil biberleri soğanların büyüklüğünde olacak şekilde yarım ay şeklinde doğrayabilirsiniz. Sebzelerin büyük gözükmesi gözünüzü korkutmasın. Piştikten sonra boyutları epey küçülecek. Bir hamur kesici yardımıyla tezgahtaki sebzeleri kolayca toplayabilirsiniz. Zeytinyağını aktardığımız tavaya doğradığımız soğanları ve biberleri ilave ediyoruz.
Tavanın çok yüksek sıcaklıklara çıkmaması buradaki püf noktası. Orta ateşte yavaş yavaş sindire sindire pişireceğiz. Kuru soğanlar ve yeşil biberler fazla suyunu kaybederek güzelce sotelendi. Renkleri pembeleşmeye başlayınca domateslerin kabuklarını soyarak onları da küp küp doğruyoruz. Domatesin kabuğunu soyarken bıçağı sabit tutup domatesi çevirirseniz soymanız oldukça kolaylaşacaktır. Küp şeklinde doğradığımız domatesleri kavurduğumuz soğan ve yeşil biber karışımına ilave ediyoruz. Domatesler suyunu kaybedip güzelce pişene kadar soteleme işlemini sürdürüyoruz. Bu aşamada karıştırmayı ihmal etmeyin. Ekmek banmalık bir menemen kıvamını alınca kalan malzemeleri eklemeye başlayabilirsiniz. Damak tadınıza göre tuz ilavesi, şakşukaya asıl lezzetini verecek püf noktası olan toz şeker ilavesi, salça, iri doğranmış sarımsak dilimleri ve tüm malzemenin tatlarının birbirine geçmesini sağlayacak bir çay bardağı ılık su ilave ediyoruz. Domatesli sos karışımını sarımsaklar ve salça pişene kadar karıştırıyoruz. Şakşukamızın soslu kısmı suyunu iyice çektikten sonra sıra geldi Hayfene Element serisiyle yemeğimizi taçlandırmaya. 5. elementin özel tarifiyle damaklarınıza iz bırakacak umami baharatımızı yemeğimize ekliyoruz. 5. tat duyunuzu harekete geçirecek bu baharatı bütün yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Hayfene Elementler baharat karışımı setiyle et, tavuk, balık veya sebze ile kendi tariflerinizi oluşturabilirsiniz. Sosuna son dokunuşu yaptığımız şakşukanın kızarmış patlıcanlarını domatesli karışıma ilave ediyoruz. Patlıcanların ezilmesine izin vermeden nazikçe karıştırıyoruz. Bu aşamada etrafa yayılan kokularla ne kadar lezzetli bir tarif yaptığınızın farkına varacaksınız. Patlıcanın en keyifli hallerinden biri olan şakşukayı servis tabağına aktarabilirsiniz. İster dumanı üstünde sıcak sıcak, ister buzdolabında soğuttuktan sonra soğuk bir zeytinyağlı meze. Ama her iki durumda da ince kıyılmış maydanoz yapraklarıyla servis edebilirsiniz. Hayfene Element serisinden 5. Element Umami ile şakşuka yaptık. Tarifi sevdiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve güzel tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.